Ben de odunları hazırlıyorum. Üstüne hemen atacağız. Kağıt dumanı zararlı. Olabildiğince karbon monoksit dumanından etkilenmemeye çalışıyoruz. Mangal yapalım, yakalım derken zehirlenmek olmaz. Tabii çok etkilemiyor bu ama hani abartılı bir tabir olmasın. Evet, olabildiğince fazla köz oluşturmaya çalışıyoruz. Buradaki amacımız mangaldan ziyade közün içerisinde patates pişirmek. Bazı yerlerde bunu kumpir diyorlar. Belki farklı bir adı da yöreye göre olabilir. En son kalan ateşin sıcaklığının üzerinde de yine birkaç tane kültür mantarımız var. Kültür mantarını yanına ek olarak yapacağız. O yüzden o da odunu olabildiğince köz oluşturmak amacıyla içine ekliyoruz. Birkaç tane daha aynı şekilde dal alacağız. Babaanneciğim, kolay gelsin. Şimdi ateşimizin yanmasını bekleyeceğiz. Biraz köz oluşsun. Yaklaşık sekiz on dakika kadar. Daha sonra devam edeceğiz.
Evet, şu anda közlerimiz bayağı olmuş durumda. Hafif bir ateş var üzerinde. Bir taraftan gömmeye başlayacağız. Patatesleri dağıtmıyorum. Çünkü diğer közleri bu patateslerin üzerine örtü olarak kullanacağız. Aynı zamanda bu varil tipi mangalın içerisinde kendimiz yaptığımız için ateş tuğlası var. O ateş tuğlası zaten bu sıcaklığı çok rahat tutmayı sağlıyor. Evet, mangalı tekrardan açtık şu anda.
Evet, şu anda kontrol ettik. Ee, ama halen tam olarak olmadığını düşünüyorum. Çok hafif bir sertliği var. İçi tam istediğim gibi yumuşama noktasına gelmemiş. Biraz daha bekleyeceğim. Yaklaşık olarak şu anda yarım saati geçti. kırk bir geçiyor. otuz üç dakika olmuş. O yüzden kapattım, devam ediyorum. Ara ara kontrol edeceğim artık. Çünkü pişmesi yakındı. Evet. Teli geçen sefer uzun bıraktık rahat açalım diye. Bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Burası pişmemiş. Evet, şu anda mantarlarımızdan devam ediyorum. Çok aşırı sıcak değil. Çünkü tel ateşte değil, közde ısındı. Ama bunun güzel yanlarından biri de mantarlar et gibi değil, köfte gibi değil. Daha hassas olduğu için yanmıyor. Yavaş yavaş pişecek. Bu da bizim işimize gelecek zaten. Benim de amacım oydu. Özellikle ateşin üstünde tutarak çok uzak bırakmamaya çalışıyorum. Size yardımcı olur. Son küçük parçaları da atıyorum.
Patateslerimiz bu şekilde. Bir kısmı tam olarak köze ve altta yanan oduna denk geldiği için kabuklaşma ve kalın bir tabaka oluşturdu. Oraları keseceğiz. Diğer yerleri de temizleyeceğiz. Ve servise hazırlayacağız. Sıcak olduğu için temizleme işlemini metal tepside yapacağım. Biraz elim yanacak ama mecburen katlanacağız. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Şu an o kalın tabakadayım. Hemen buraya geliyorum. Kısmi kesme işlemiyle içini temizleyeceğim. Evet, kabuğu da bu şekilde. Dediğim gibi bir duvar oluşturuyor. Kalın bir tabaka. İç kısmı da tam olarak pişiyor. Şimdi ikinci patatesten devam ediyorum. Evet, kabuğu bu şekilde ve iç kısmı da tam olarak pişmiş durumda. Aslında bunu pişerken yandı zannediyorsunuz ama yanmıyor. Sadece şu anda mantarlar yağda pişmediği için suyunu çekti pişerken. Biraz füme tarzı, susuz, kurumuş et gibi olacak. Tava olsaydı tavada yağlı bir şekilde hafif bir yağda, zeytinyağı gibi doğal bir yağda pişirilebilirdi.
Şöyle tamamen yanmış gibi gözüküyor. Ama bahsettiğim sadece dış kabuklanma olayı. Bu sayede içi tamamen pişmiş oluyor. Şöyle kabuğu kaldıracağım. Tabi bazen parça parça da olsa kabukla beraber içeride pişen yumuşak kısım da geliyor. Hiç bozmadan bir bıçak yardımıyla alıyorum. Evet, bu şekilde içeride pişen patates, yenilebilir kısım yumuşak. Şöyle göstereyim. Mantar servisimize fümeleme mantığıyla yapmış olduğumuz mantarlarımız şu anda hazır. İçindeki suları tamamen çekti. Sadece yenilebilir mantar kısmı kaldı. Bunu dediğim gibi tavada yağda yaptığınız zaman suyunu çekmiyor. Bu sefer de köfte gibi oluyor. Ama burada tamamen suyunu çekiyor. Dışına suyunu bıraktığı için de fümelenmiş ya da bazı ülkelerde kuru et olarak tabir edilen kıvama geliyor. Bunda su, yağ ya da herhangi bir şey olabildiğince az seviyede daha rahat yiyebiliyorsunuz. Kalorisi az, yağı az, suyu az. O yüzden şişkinlik yapmıyor. Gerçi bizim yöreye bu biraz ters. Etli etli olacak ama. Evet, başlangıçta bir tabağa dolduran mantar suyunu verdikten sonra tabakta bu kadar kaldı. Tam bir kuru et kıvamına gelmiş durumda şu anda. Herkese afiyet olsun. Evet, şu anda yemeklerimizi pişirdik ve soframızı hazırlamaya geçiyoruz. Az önce boşalan yere açılabilir sistemle çalışan masamızı yerleştirdik.
Şimdi yemekleri servis edip sofraya oturacağız. Tekrardan görüşürüz. Evet, şu anda soframızı hazırladık. E, atıştırmalıklarımız, kahvaltılarımız, içeceklerimiz ve kumpir şeklinde pişirilmiş közde patatesimiz ve tütsülenmiş mantarımızla yemeğimize başlayacağız. Bu arada annemler bahçeyi suladı. Onlar da birazdan gelecek. Ve soframızı oturacağız.
Evet, su savaşları Afrika'da yepyeni bir gündü. Gece söylemem peki bunu.
National Geographic.
Sen National Geographic'i izlersin ama
Aslan sesleri şuradan geliyor.
tamam. Evet, şu anda jeneratörü çalıştırıyoruz. İbrahim Bey ikinci mantığa geçti. Az önce hava yaptığı için suyu çekemedik.
<laughs> Gerçekten şöyle su savaşları gibi oldu program.
Evet, çalıştı. Evet, şu anda
Bakalım su var mı?
bakalım aktif olacak mı? Asıl mesele kaynakta su kaldı mı?
Tarafa.
Evet, Hakan, Hakan konuş.
Hakan değil. Hakan gitti.
Hakan değil miydi onun adı?
O ilk olan üçüncü geldi şu
Oha, bir de düşmüş buraya.
an. Ha. Annem zaten belli oynattı yerini önce.
Evet, şey de çekmiyor bak.
Mikrofon.
Dalgıç da çekmiyor. Kapatıver şu dalgıcı. Ya şimdi boşu boşuna çalışma.
Evet, yine denemeler sonuç vermedi.
Hiç gelmiyor ondan. Ondan hiç gelmiyor hiç. Gene manuele devam. Ya hortum, hortumu çekmeyeceğiz.
Abi bugün de sonuç vermedi. Üçüncü gün devam edin. Olmayacak böyle.
Bir daha şimdi oraya hortum getirmek lazım.
Hangi olsun?
Hayır.
Bir taş ev tahsis ettiler.
Suna kaldı.
Büyük ihtimalle burada kalabiliriz. Yarın kaldığımız yerden artık devam etmeye çalışacağız. Duruma göre. Herkes yoruldu.
Burası, burası bizi aslanlardan korur mu?
<laughs> Koruya bilemiyorum. Aslana göre değişir.
Evet, şu anda çok çılgın denemeler yapıyoruz.
Basınç çok çoğalsın diye yukarı kaldırıyor. Geldi mi?
Yerli halk heyecanla suyu bekliyor.
Bak hava geliyor şimdi.
Delireceğim.
Neden? Niye deliriyorsun?
<laughs> Baksana Emre.
Anca gelir ya. Dur bakalım.
Dur bakalım. Balıkesir ağzı. Dur bakalım. Ne yaptı bakalım?
İşte burada Afrika çaktı.
<laughs> Afrika'dayız biz, durun. <laughs> Çaktırmayın.
Balıkesirlere.
<laughs> Ne Balıkesir'i?
İşte bu tamamen bir Balıkesir
Zekası.
zekası.
Gitsin. Hava çıkıyor şimdi.
Olmayacak abi, boşa çabalıyoruz. Yarın kaldığımız yerden <laughs> devam. T R T belgesele bağladım.
Bak hava kabarcığı geliyor şimdi. Gidiyor herhalde biraz.
Yani bu insanlar susuz, su bekliyor. İhtiyaçları var.
Çıkarmamız lazım bu suyu.
Evet, şu anda yerli halktan
Tabii efendim.
Kabile.
bir, bir, bir teyzemizin yanındayız.
Yerli kabilenin büyük reisi.
<laughs> Yerli halktan. Şu anda üzgün. Yıllardır suyu bekliyorlar. Suyu hasretler. <laughs> Evet, yerli halk şu anda isyan ediyor.
Gelmiyor mu?
Birazdan ateşin etrafında kendi danslarını yapabilirler.
Tamam gelmiyorsa tut şunu. Şey.
Ay.
Madem gelmiyor biz de buradan eline götür dökeriz. Ne yapalım? Allah Allah, bu su iyice azizliği tuttu herhalde.
Kapatsaydın ya.
Kapalı kapalı.
Açık açık. Tamam.
Ver. Onları götüreyim dökeyim orada.
Evet, yine suya ulaşamadığımız ya da susuz kaldığımız günlerden birindeyiz. De- denemelerim sonuç vermedi. Yani kaynaktan su gelmiyor. Hidrofor çalışmıyor. Her şey üst üste geldi. Bu gece herhalde burada bırakacağız. Kalan suyu da şu anda yerli halk kullanacak. Herkes üzgün, hepimiz üzgünüz. Yani burada yorulduk. Artık kollarımız, ayaklarımız bir noktada kendini salıveriyor. Yani diyecek kelimeler yok maalesef. Artık sonra devam edelim.